Fizan'da da olsa nerede olduğunu bileyim. Başı üstünde olsun da yerin üstünde olsun yeter ki. Ama bir haber, bir iz, ne bileyim bir işaret, bir şey. Allah'ım bu habersiz, bu amansız gidişlerden beni halas et ya Rabbi. Hiç mi kıymetim yok katında, makamında? Bir toz zerreciği kadar dahi mi hatırım yok? Bir gül bıraktı gitti. Gül tükendi, ben tükendim. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır olsun. Ne işi var? Yeri yurdu da burası değil ama. Hayrola Vefa Efendi? Yolunu mu kaybettin?
Nerelisin sen kadın?
Ay selamın kavlen.
Sabahtan beri dur dur vur vur başım nedir yedi Celal diye. Celal Celal al sana Celal. Rahatı yerinde, keyfi yerinde. Karnı tok, sırtı pek. Ağlayıp sızlayıp duruyor. İrtibatı kopardığı yok. Bir daha da beni çağırma.
Allah'ım. Aklımı koru ya Rabbi. Ah, ah bir bardak su.
Bedava yaptık koş koş koş. Baklava börek koş.
Aşk olsun Nusret Efendi. Vallahi de kırıldım, billahi de kırıldım. Madem böyle ailevi, böyle hayati bir meselem var da beni niye haberdar etmedin?
Ah, lüzum var mı? Sen nasıl olsa haberdar olup gönlümüzü dar ediyorsun.
Canım ilk ağızdan duymak başka. Hem şunun şurasında kaç kişiyiz? Bak Nusret Efendi, senin bize yaptığın iyiliği biz biliyoruz. Müsaade et de biz de elimizden geldiği kadar bir iyilik yapalım.
Elinden geleni değil, dilinden geleni yap. Sus Ruhi Efendi. Allah aşkına huzur ver.
Teklif var, ısrar yok efendim. Ama bir telefon edersen Hızır gibi yetişirim, haberin olsun. Hadi bana eyvallah.
Akıllı ol.
Deliye bak, ettiği lafa bak.
<laughs> Delinin ne önemi var? Mühim olan insanlık. Bedava yaptık koş koş koş. Baklava börek koş koş koş.
Kızım, dayınlar nerede?
Ee, malzeme almaya gittiler baba. Merak edilecek bir şey yok.
Kim kim gittiler?
Dayım Kirli, Süha Korkut, dostlarım Ulubatlı Hasan ve misal Genç Osman. <laughs>
Hadi kızım bırak dalga geçmeyi. Geç içeri, üşüme. Müşteri gelirse buradan bakarsın.